Ciltli Sohbetlere hoş geldiniz. Bugün sizlerle masaya yatırdığımız kitap, e, okuyanı kolay kolay rahat bırakmayan türden bir eser. Dostoyevski'nin Sibirya sürgününü anlattığı Ölü Bir Evden Hatıralar.
Evet, gerçekten de öyle bir kitap.
Bu sadece bir anı kitabı değil, adeta on dokuzuncu yüzyıl Rusya'sındaki bir cezaevinin duvarlarının arkasına geçip, insan ruhunun röntgenini çekmek gibi bir şey.
Hmm.
Elimizdeki kaynak da zaten doğrudan kitabın kendisi, yani o sarsıcı metnin ta kendisi. Bugün birlikte bu metnin en can alıcı, en acımasız ama aynı zamanda en umut dolu anlarına dalacağız ve o duvarların ardında insan olmanın ne anlama geldiğini anlamaya çalışacağız.
Kesinlikle öyle. Bu kitabın Rus edebiyatındaki yeri de bu yüzden çok ayrı. Mesela Tolstoy'un Dirilişi var, Çehov'un Sahalin Adası var, başka cezaevi anlatıları da var ama hiçbiri bunun kadar çiğ, bunun kadar gerçek değil.
Evet, o yaşanmışlık hissi çok farklı, değil mi?
Çok farklı. Çünkü Dostoyevski bunu hayal etmedi, bizzat yaşadı. Her satırda o ağırlığı hissediyorsun. Yani Çehov'un metni daha çok sosyolojik bir inceleme gibi kalıyor. Tolstoy ise ne kadar usta olsa da bir romancı gözüyle bakıyor. Buradaysa her şey filtresiz.
Hmm.
Sanırım bu yolculukta kendimize sormamız gereken asıl soru şu. Mutlak acının, aşağılanmanın ve onursuzlaştırmanın ortasında insan ruhu hayatta kalmak için neye tutunur? Ve bu süreçte neye dönüşür?
Bu gerçekten de meselenin özü. Yani soru sadece nasıl hayatta kaldılar değil, hayatta kalarak neye dönüştüler sorusu. O zaman en baştan başlayalım, o ilk şok anından. Anlatıcımız Alexander Petrovich. Kapıdan girdiği an gördüğü manzara. Akıl almaz.
Evet.
Mahkumların kıyafetleri, ceketlerinin bir yanı gri, diğer yanı kahverengi, pantolonlarının bir bacağı gri, diğeri kahverengi, saçlarının yarısı önden arkaya ya da sağdan sola tamamen kazınmış. Görünce insan merak ediyor. Neden? Neden böyle bir şey yapsınlar ki? Amaç ne olabilir?
Ama çok net aslında. Seni sen olmaktan çıkarmak. Bu sadece bir üniforma değil, bu psikolojik bir silah. Seni bir isme, bir geçmişe sahip bir birey olmaktan çıkarıp üzerine damga vurulmuş, sürüye ait, ayırt edilemez nesneye dönüştürüyorlar.
Kimliksizleştirme yani.
Tamamen o. Ve bu durum anlatıcımız için kat kat daha sarsıcı. Çünkü o bir soylu, bir efendi. Hayatında ilk defa halktan insanlarla hem de bu koşullarla bir araya geliyor. Kitapta bir anda onlar gibi sıradan halktan biri, onlar gibi bir mahkum oluvermiştim diyor.
Bu, onun bildiği dünyanın temelden sarsılması demek.
Evet, yani soyluluğu bir anda bir imtiyaz olmaktan çıkıyor, sırtında bir hedef tahtasına dönüşüyor.
Aynen öyle.
Diğer mahkumlar ona sürekli efendi kuşu diye takılıyor, güvenmiyorlar. Çünkü o hayatı boyunca emir vermiş, hiç iş yapmamış biri onların gözünde. Ve şimdi aynı çamurun içindeler. Bu yabancılaşma hissi korkunç olmalı.
Korkunç ve aynı zamanda çok öğretici. Çünkü o duvarların içinde soyluluk, para, ünvan gibi dış dünyaya ait tüm değerler anlamını yitiriyor. Orada geçerli olan tek şey hayatta kalma becerisi. Ve o kapalı dünyanın yazılmamış kurallarına ne kadar çabuk adapte olabildiğin. Soyluluğu ona sadece diğer mahkumların nefretini kazandırıyor. Başka hiçbir işe yaramıyor.
Bu kimliksizleştirme çabası korkunç. Ama insan her koşula adapte oluyor. Duvarların içinde tamamen dış dünyadan kopuk, kendilerine ait yepyeni bir düzen kurmuşlar anladığım kadarıyla. Hatta kendi ekonomileri bile varmış, değil mi?
Hem de nasıl.
En berbat bir bez parçasının bile bir fiyatı vardı diyor metinde. Bu inanılmaz bir detay.
Orası adeta kendi kendine yeten, kuralları farklı işleyen bir mikro evren. Para kazanmak yasak ama herkes bir şekilde bir şeyler alıp satıyor. Kendi işini kuruyor. Ayakkabı tamirciliği yapan da var, kaçak içki satan da.
Vay canına.
Ve tabii ki bu ekonominin karanlık bir yüzü de var. Tefecilik. Mahkumlar en temel ihtiyaçları için devletin onlara verdiği postalları, iç çamaşırlarını bile inanılmaz faizlerle rehine bırakıyorlar.
Ama en inanılmazı şu, tefecilik hikayesi. Onu bir anlatsana, benim aklım almadı okurken. Bir mahkum acil paraya sıkışıyor, tefeciye gidiyor. Devletin verdiği bir eşyasını rehin bırakıyor. Parayı cebine koyar koymaz ne yapıyor dersin?
Doğruca gardiyanların başındaki astsubaya gidip kendini ihbar ediyor, değil mi?
Aynen öyle. Devlet malı eşyamı falanca kişiye rehin verdim diyor.
İnanılmaz bir sahne o.
Bir saniye, yani tefeci hiç itiraz etmiyor mu? Bu bana çok garip geliyor. Normal hayatta bu bir kavgaya, hatta daha kötüsüne sebep olurdu. Adam resmen parasını alıp tefeciyi satıyor.
İşte cezaevinin ahlakı da burada devreye giriyor. Tefeci tabii ki bozuluyor, homurdanarak eşyayı geri veriyor, belki arkasından küfür ediyor ama olay büyümüyor. Neden?
Neden?
Çünkü o da biliyor ki bu oyunun kuralı bu. Orada resmi kanunlar değil, yazılmamış kanunlar geçerli. Ve en temel kanun şu, herkes kendi başının çaresine bakar. Tefeci de biliyor ki kendisi aynı durumda olsa o da aynısını yapardı. Bu yüzden durumu kabulleniyor. Bu, hayatta kalma mücadelesinin ahlakı nasıl yeniden şekillendirdiğinin müthiş bir örneği.
Bu çarpık ahlakın belki de en acı örneği Suşilov. Bu karakter beni gerçekten çok sarstı.
Ah evet, Suşilov.
Yani bir nevi onun cezasını üstleniyor. Karşılığında aldığı şeye inanamayacaksın.
Bir kırmızı gömlek ve bir gümüş ruble. Bir hiç yani.
Tamamen bir hiç uğruna ve en trajikomik kısmı ne biliyor musun? Diğer mahkumlar onunla dalga geçiyorlar ama bu aptallığı yaptığı için değil. Bu işi çok ucuza kapattığı için.
Evet evet, daha fazlaya satabilirdin kendini demeye getiriyorlar.
Resmen madem onurunu, hayatını satıyorsan bari iyi bir fiyata satsaydın diyorlar. Değer yargılarının nasıl alt üst olduğunun kanıtı bu.
Suşilov karakteri, insan onurunun ne kadar karmaşık ve kırılgan olduğunu gösteren muhteşem bir portre. O alayın temelinde kendi değerini bir kırmızı gömleğe indirgemenin trajedisi var. Suşilov bu utançla yaşıyor. Sonrasında anlatıcıya inanılmaz bir sadakatle bağlanıyor.
Evet, onun her işini görüyor, adeta kendini ona adıyor.
Ve bir gün anlatıcı yaptığı hizmetler için ona para teklif ettiğinde Sushilov'un verdiği tepki her şeyi özetliyor aslında.
Evet, ağlamaya başlıyor, parayı bir hakaret gibi görüyor. Size para için, oysa ben diye kekeliyor. Sanki o parayı kabul ederse o kırmızı gömleğe kendini sattığı anı yeniden yaşayacakmış gibi.
Tam olarak bu.
Kaybettiği onurunu anlatıcıya karşılıksız hizmet ederek geri kazanmaya çalışıyor aslında.
Tam olarak bu. O para onun kendini affetme çabasını yerle bir ediyor. O an Sushilov'un içindeki o saf, pişman ve onurlu insanı görüyorsun. Cezaevinin en karanlık karakterlerinin içinde bile böyle karmaşık ve derin insanlık hallerinin saklı olduğunu gösteriyor Dostoyevski.
Neyse ki bu karanlığın içinde Adeli gibi bir ışık da var. O cehennemin ortasında böyle temiz, böyle saf bir karakterin var olabilmesi inanılmaz.
Evet, Adeli bir umut ışığı gibi.
Herkesin sevdiği genç bir Dağıstanlı, anlatıcıyla aralarında çok özel bir bağ kuruluyor.
Evet, anlatıcı ona cezaevinde izin verilen tek kitap olan İncil'i kullanarak Rusça okuma yazma öğretiyor. Aley'in öğrenme hevesi o umutsuz atmosferde bir filizin toprağa delip çıkması gibi adeta.
Çok güzel bir benzetme.
Masumiyetin ve bilme arzusunun en acımasız koşullarda bile yok edilemeyeceğinin bir kanıtı.
Aley'in abilerinin o İsa hikayesini anlattığı sahneyi okurken duraksadım. O kadar saf, o kadar içten bir çaba ki, anlatıcıyı memnun etmek, onunla bir bağ kurmak için büyük bir ciddiyetle İsa'nın kendi kutsal kitaplarında da büyük bir peygamber olduğunu anlatıyorlar.
Hı hı.
Hatta çamurdan kuşlar yapıp onlara üflediğinde kuşların canlanıp uçtuğunu falan, karşısındakinin dünyasına bir köprü kurmak için kendi inançlarından bir parça uzatıyorlar. Bu inanılmaz bir insanlık dersi gibi.
Bu, duvarların, inançların, dillerin ötesinde insan olmanın en temel arzusunu bir yansıması. Anlaşılma ve bağ kurma arzusu.
O mahkumlar, anlatıcının inancına en derin saygıyı göstererek kendi dünyalarından bir pencere açıyorlar. Bu küçük an aslında kitabın en büyük temalarından birini özetliyor. İnsanlık en beklenmedik yerlerde ve en saf haliyle karşına çıkabilir.
Ve insanlığı ayakta tutan bir diğer şey de kesinlikle sanat. Noel bayramında yaşananlar bunun en güzel örneği. Gün aslında çok kötü başlıyor. Herkes içiyor, kavgalar çıkıyor, tam bir sefalet.
Tam bir kaos ortamı.
Evet, tam bir hüzün hakimken birileri bir fikir atıyor ortaya, tiyatro yapalım.
Yönetim önce istemiyor tabii, mahkumdan tiyatrocu mu olur diye düşünüyorlar ama sonra gönülsüzce izin veriyorlar ve mahkumlar o izne dört elle sarılıyor.
O kadar ciddiye alıyorlar ki.
O kadar önemli hale geliyor ki, kavga çıkarmak üzere olanları bile diğerleri sakın ha tiyatro yasaklanır diye ayırıyor. O tiyatro gösterisi o an için onların özgürlükleri, onurları haline geliyor.
Düşünsenize o tek tip, kimliksizleştirilmiş insanlar bir anda sahneye çıkıp bambaşka karakterlere bürünüyorlar. Özellikle Bakluşin adında bir mahkum var anladığım kadarıyla, doğuştan yetenekli.
Evet, Bakluşin.
Filatka diye bir karakteri canlandırıyor ve bütün salonu kahkahalara boğuyor. O anı Dostoyevski öyle güzel anlatıyor ki, seyirciler neşeye bırakmışlardı kendilerini, biri yanındakini dürtüyor, ona duygularını açıyor, herkes bir bütün olmuştu.
Bu anın iyileştirici gücünü hayal etmeye çalışıyorum. Günlerdir, aylardır sefalet, aşağılanma ve kavga içindesiniz. Sonra bir anda en kaba saba bildiğiniz adamlar sahneye çıkıp sizi kahkahalara boğuyor. O anlık unutuş, o kolektif neşe, bunun değeri parayla ölçülemez.
Kesinlikle.
Sanatın en temel işlevi belki de budur. O tiyatro onlara sadece eğlence sunmuyor, onlara bir amaç uğruna birleşme, birlikte bir şey yaratma ve en önemlisi takdir edilme duygusunu geri veriyor. O sahnede bir anlığına da olsa yeniden saygıdeğer insanlar oluyorlar.
İnsanların sadece birbirleriyle değil, hayvanlarla kurdukları ilişkiler de çok şey anlatıyor o dünyayla ilgili. Sanki o hayvanlar mahkumların ifade edemedikleri duyguların birer sembolü haline geliyor. Mesela keçi Vaska.
Ah evet, Vaska, bütün cezaevinin neşe kaynağı oluyor o keçi. Mahkumlar onu besliyor, seviyor, çiçeklerle süslüyorlar, onunla gurur duyuyorlar, adeta kendi çocukları gibi. Vaska, onların o gri hayatlarındaki tek renkli nokta. Ama sonra ne oluyor?
Cezaevinin binbaşı tamamen keyfi, anlamsız bir kararla keçinin kesilmesini emrediyor ve etini çorbaya kattırıyor.
Bu kadar.
Korkunç.
Yani o küçücük neşe kaynağını bile onlara çok görüyorlar. Olaydaki anlamsızlık ve acımasızlık, mahkumların hayatını yöneten otoritenin ta kendisi aslında.
Kesinlikle bir alegori bu. Vaska'nın trajik sonu, mahkumların hayatının ne kadar pamuk ipliğine bağlı olduğunu gösteriyor. Sahip oldukları en küçük mutluluk bile bir kaprisle, bir emirle ellerinden alınabilir. Bu, o sistemin keyfiliğinin ve acımasızlığının en somut örneği.
Bir de tam tersi bir hikaye var. Kartal. Yaralı bir kartal buluyorlar ama kartal kimseyle uzlaşmıyor. Verilen yemeği yemiyor, kimseye yanaşmıyor, sadece gururlu bir şekilde tek başına ölümü bekliyor.
Boyun eğmiyor.
Hiç.
Bu kartal hikayesi çok ilginç. Mahkumların ona bu kadar saygı duyması, sanki kendi bastırdıkları bir duyguyu, o boyun eğmeyen gururu onda görüyor olabilir mi? Tam olarak bu. Kartal, onların olmak istedikleri ama olamadıkları şeyin bir yansıması. O, esarete boyun eğmeyen ruhun sembolü. Hatta içlerinden biri şöyle diyor: Besbelli, özgürlüğe alışmış sert yaratılışlı bir kuş. Cezaevinde yaşamaya alışamaz. Bu cümleyi kurarken aslında kendilerini tarif ediyorlar.
Kendilerini anlatıyorlar.
Evet, bu yüzden ona o kadar saygı duyuyorlar ve sonunda ölecekse cezaevinde değil dışarıda ölsün diyerek onu bozkıra salıyorlar. Kartalın gökyüzüne yükselişi onların kendi özgürlük umutlarının da bir anlığına havalanması demek.
Ve sonunda o gün anlatıcı için gerçekten geliyor, serbest kalacağı gün. Mahkumların vedası çok dokunaklı. Yıllarca ona mesafeli duran, efendi kuşu diyen adamlar bile gelip elini sıkıyor, içtenlikle onu tebrik ediyor.
Evet, o veda sahnesi çok etkileyici.
Ama en sarsıcı an zincirlerinin söküldüğü an olmalı. O demircinin dükkanı, örs ve çekiç sesleri ve o iki kelime, prangalar düştü. O anki hissi hayal bile edemiyorum. Onca yıldan sonra ilk adımını zincirsiz atmak.
İşte o an Dostoyevski'nin bu cehennemden çıkardığı nihai derse ulaşıyoruz. Kitabın en kilit cümlelerinden birini söylüyor. Hayat her yerde hayattır. Hayat dışımızda olan bir şey değildir. Bilakis içimizdedir.
Çok güçlü bir söz.
O on yıllık esaretin ona öğrettiği en büyük şey bu. Fiziksel özgürlüğün ötesinde insanın en korkunç koşullarda bile kendi içinde bir yaşam, bir anlam bulabileceğini keşfediyor. Prangalar düştüğünde anlıyor ki asıl hayat ve asıl mücadele şimdi kendi içinde başlıyor.
Bugün Ölü Bir Evden Hatıraların sadece karanlık koridorlarında değil, e, insan ruhunun en aydınlık ve en karmaşık dehlizlerinde de dolaştık. Gördük ki en mutlak umutsuzluğun ortasında bir tiyatro sahnesi, Ali gibi temiz bir kalp, bir kitabı paylaşmanın saflığı ya da bir kartalın boyun eğmeyen gururu, insanlığı ve umudu ayakta tutabiliyor.
Son bir düşünceyle bitirelim istersen. Dostoyevski o mahkumlar için şöyle der. Bunlar halkımızın belki de en yeteneklileri, en güçlüleriydiler. Ama bu muazzam güç, bu zenginlik boş yere yitip gitti burada. Bu sadece on dokuzuncu yüzyıl Rusya'sındaki bir cezaevi sistemi eleştirisi değil.
Değil, evet.
Bu potansiyelini boşa harcayan her toplum ve kendi içindeki gücü fark etmeden yaşayan her birey için geçerli, zamansız ve sarsıcı bir uyarı.
Ve seni de şu düşünceyle baş başa bırakıyoruz. Dostoyevski, en büyük esaretin demir parmaklıklar değil, insanın kendi içindeki umutsuzluk ve anlamsızlık hissi olduğunu söylüyor. Senin hayatındaki duvarlar neler ve o duvarların ardında belki de o kartal gibi özgür bırakılmayı bekleyen ne var?